Hepinize merhaba arkadaşlar. Tamam. Bugün arkadaşlar sizlerle flüt çalacağım, bakın. Arkadaşlar ama flüt çalmadan öğretmenlerimiz öğretiyor ama flüt çalmadan lütfen kanalıma abone olup zil tuşunu arkadaşlar açmayı unutmayın. Eğer zil tuşunu açarsanız telefonunuza bildirim geliyor ve ilk yorum siz atabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman şimdi flüte başlayalım. Bakın şurada şu parmağımız var ya. Bak şu parmağımız var ya. O parmağımızı kaldırıyoruz. Şu açık duruyor. Bu da bu elimizde şöyle duruyor. Hadi şimdi çalalım. 3, 2, 1. Şimdi ikinci ama bu ikinci şey uzun birazcık. 3, 2, 1. Şimdi yeni yıla geldik. Yeni yılda şu. Şimdi yeni yılı çalacağız. 3, 2, 1 demedik. 3, 2, 1. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Arkadaşlar onların şimdi de bakın çok basit. Daha zamanımız varmış. Daha çok geçiyor bile.
Mi mi fa fa mi sol sol la la sol. Orada bütün hayvanlar mutlu yaşarmış. Bir avcı gelmiş, çok da zalimmiş. Vurmuş bir bir ormanı, kesmiş ormanı. Güneş açmamış, yağmur yağmamış. O zalimin sonunu gören olmamış. Benim en sevdiğim şarkı Dağlar Altında. Az önce mi mi fa fa mi sol sol la la sol. Orada bütün hayvanlar mutlu yaşarmışı. O dağlar altındaydı. <laughs> Flütüm güzel mi arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Hadi kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Eymen. Hadi yatağa.